الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. لا نفرق بين أحد من رسله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Bahar geldi, güller açtı. Her giden geldi, sen gelmedin. Gel evladım gel, göresim geldi. Camiye giden adam baba ne der? Gel evladım gel, yoksa evlat göresim geldi der. Evdeki baba evlat gelmiyorsa eve, gel evladım gel, göresim geldi. Siz hiç aynı çatı altında birlikte eşinizle dua ettiniz mi? Çocuğunuzla dua ettiniz mi? Ya kaldıramıyorum bunu, kalkmıyor bu. Bedri gel sen de tut. Ya ikimiz tutarsak kalkar. Baba gücü yetmiyor. Evlat da tutarsa, kalpler aynı yönde atarsa, Allah'ım evladımı affet. Evlat da Ya Rabbi babamı affet. Aynı yönde. Ama işte hep böyle birlikte dualarımız oldu mu? Gündem aynı olacak. Dert aynı olacak. O zaman Allah verir. Bugün kimisi öyle dua ediyor, kimisi böyle dua ediyor, kimisi başka bir şey istiyor, kimisi kendine istiyor. Değişik değişik. Konsensüs yok. Birliktelik yok. Hani sendikalar vardır. İşte kurumlar, kuruluşlar bazı işçilerin hakkını korur falan filan. Çıkarlar hep birlikte isterler değil mi? O zaman mecbur kalır vermez. Yani evimizde birlikte bir duamız yok Allah'a karşı. Gündem oluşturmuyoruz. O sen evladı dua ediyor ama evladın hiç alakası yok. O da sana dua etse. Ya bu ayetleri okurken hep bunlar aklıma geliyor yani. Ne diyeyim?
Evet.
E şimdi Bedri'yi görünce de Bedri değil mi ya?
Doğru doğru.
E babası da burada, bunlar aklıma geliyor yani. Ben hiç babamla dua edemedim ki hep ben gurbetteyim. Bir çıkmışık 11 yaşımda. Tamam o da cami, inanç, iman hepsi aynı ama biz uzaktayız. Bunun hasretiyle ağlamak lazım. Birlikte babamla dua edemedim. Çünkü biz hep değişik yerlerde görev yaptık yani malum bizim konumuz bu. Sen hiç babanla dua ettin mi? Edemediysen ağla.
Veyahut da sen hiç evladınla birlikte dua edebildin mi? Edemediysen ağla ki edebilesin. Rabbim nasip etsin. Böyle bir gündemimiz yok bizim yani. Böyle bir ağlayışlarımız yok. Böyle bir yalvarışlarımız yok. Onun için nesil başıboş kör kütükler gibi gidiyor yani. Babaların böyle bir gündemi yok. Evlatların böyle bir gündemi yok. Olsaydı böyle olmazdı. Soruyorum Nevzat Efendi, babanın böyle bir gündemi vardı.
Evet.
Senin de var.
Evet.
Ama nesil bak inşallah bundan sonrakilerin de olur yani.
Evet. Evet. Bundan sonra
Yani senin babanın böyle bir gündemi varmış ki.
Evet.
Birlikte dualarınız olmuş ki siz buradasınız gibi.
Evet.
Biz böyledir yani. Duaların kabulü için karşılıklı lazım. Birliktelik lazım. Evet gel evladım gel, göresim geldi. Sararıp soldu güller, giden geldi, sen gelmedin. Gel evladım gel, böyle kaside de var. Göresim geldi. Camide göresim geldi, evde göresim geldi.
Oku hocam.
Yeter.
Kasideyi oku.
Yeter yeter. Ağlarsın şimdi. Ama ağlamazsın sen, belki burada Rabbim hayırlı nesiller versin.
Oğlum bu.
Birlikte aynı safta durup da evlatlarımızla, babalarımızla, dedelerimizle dua etmeyi nasip eylesin. El Fatiha.